2015 yılında hemşire Penny Whitbrow ölümle burun buruna geldi. Şiddetli bir alerjik reaksiyon sonucu nefes alamadı ve bilinci kapandı ama yok olmadı. Aksine bedeninden ayrıldı ve kendini yukarıdan hastane odasında yaşananları izlerken buldu. Ancak bu sadece başlangıçtı. Bir anda sonsuz bir karanlığın içinde süzülmeye başladı. Zaman ve mekan hissini kaybetmişti. Ama sonra uzakta zayıf bir ışık gördü. Tüm iradesiyle o ışığa doğru yöneldi ve bu onun için bir dönüm noktası oldu. Bu ışığın içinde sevgi dolu bir varlık ona hayatını gösterdi. Küçük bir iyiliğin nasıl zincirleme bir şekilde dünyayı değiştirebileceğini gördü. Yaptığı en basit yardım bile beklenmedik yerlere dokunmuştu. Ama aynı zamanda olumsuz düşüncelerinin bile bir enerji taşıdığını fark etti. Ve sonra ona bir mesaj verildi. Yaşa, sev, anın kıymetini bil. Penny gözlerini açtığında artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Artık biliyordu ki hiçbir an anlamsız değil, hiçbir iyilik küçük değil ve sevgi bizi hayata bağlayan en güçlü enerjiydi.